Sevgili izleyicilerimiz, malumunuz yaz geldi. Kendiniz için ya da çocuklarınız için yaz dönemi için planınız nedir? Eğer bir planınız yoksa sizin için harika bir önerimiz var. Yaz döneminde İngilizce öğrenmek için güzel bir fırsat olabilir, değil mi hocam?
Tabii ki de.
Bunun için yaz kursu başlattınız.
Evet, yaz okulumuz 24 Haziran tarihinde başlıyor ve Eylül ayına kadar devam edecek. Bu serüvende sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Bir yaş sınırlaması var mı? Sadece öğrencilere yönelik mi ya da yetişkinler de gelebiliyor mu?
Tabii ki biz 4,5 yaşına başlıyoruz. Her yaş grubuna uygun eğitimlerimiz mevcut.
Yaz kursunda bir kur ne kadar sürüyor?
Normalde bizim yaz kurlarımız bir ay sürüyor ama şöyle bir sınırlamamız yok. Bir ay, 2 ay gibi. İsterseniz tüm yaz bizimle birlikte olabilirsiniz.
Hocam yaz kursuna gelen öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Neye dikkat etmeleri lazım?
Verebileceğim en güzel tavsiye öncelikle düzenli olmalılar. Yaz geldi diye kendilerini bırakmamalılar ve düzenli olarak gelmeliler. İkinci olarak dil eğlenerek öğrenilebilecek bir kavram. O yüzden eğlenmeyi de ihmal etmesinler.
Hocam yaz kurslarına çocuklarımızı göndereceğiz ama bu hani çocuklar zaman geçirsin diye mi? Eğlencelik bir şey mi yoksa ciddi ciddi bir eğitim alacaklar mı?
Eğitimle birlikte her yaş grubuna göre çeşitli eğlenceli aktivitelerimiz mevcuttur. Hem İngilizce hem eğlence bir arada eğitimlerimiz için herkesi yazın bekliyoruz.
Hocam yaz kurslarına hiçbir şey bilmeyen, İngilizcesi sıfır olanlar da gelmeli mi sizce?
Tabii ki de gelebilir. Bütün seviye, yaş grupları için kurslarımız mevcuttur. Herkesi bekleriz.
Hocam sıfırdan yaz kursuyla İngilizce eğitimine başlasam, yaz bittiğinde okullar başlamadan hangi seviyeye ulaşmış olurum?
Hı hı. Şöyle sıfırdan başlayan bir öğrencimiz yaz bittiğinde B1 seviyesine kadar gelebilir ve bu B1 seviyesi de yurt dışında yaşamak için ve hayatını idame ettirmek için her konuda yeterli bir seviye olacaktır.